Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine Ark Survival Evolved oynayacağız arkadaşlar.
Aynen öyle.
Oyuna yeni dinozorlar, hayvanlar, balıklar, canlılar geldi.
Vatos balıkları falan aynen.
Zaten daha önce gelen şeyler de vardı, dinozorlar da vardı. Biz tame etmemiştik. Gergedan geldi arkadaşlar. Biz henüz tame'lemedik. Gördüğünüz gibi. Bunun yanında vatoz geldi. Ve ne geldi? Ayı geldi.
Ayı geldi aynen.
Fakat ayıyı bulmak çok zor. Nadir olarak buzulda yaşıyorlar.
Aynen ya, çok zor.
Ama biz ne kadardır arıyoruz?
Ya şu an aşağı yukarı bir 15-20 dakikadan beri arıyoruz düzenli olarak ama bulamadık daha.
Hala çıkmadı.
Hiç görmedik yani çok. Şey biraz ya sadece buzulda yaşamıyorlarmış sanırım. Birazcık da içlere doğru yaşayabiliyorlar da
Ama nadir bir hayvan olduğu için
bulmak çok zor. Ciddi manada zor yani onu fark ettik zaten.
biz vatozla arkadaşlar temlemeyi düşünüyoruz. Eğer ki ayıyı bulamazsak...
Oo, staminam bitti. Korktum bir an. <laughs> Unutmuşuz bir anda stamina'yı. Bak bak kurda bak hemen geldi bak.
Oha.
Oha nereye zıpladı? Abi
Allah.
hayvana bak.
Eyvah.
Piranalar abla bu kurtun bunu yapabileceğine inanmıyordum ben ya.
T'ye bas, T'ye, T'ye.
Abla bu ne böyle herkes vuruyor bana ya. Kaçamıyorum da. Allah Allah bir git lan başımdan. Ya. <laughs> Allah Allah bu ne böyle ya. <laughs> Helal olsun kurdu arkadaşlar. Helal olsun yani. Kıyafetlerimden o baş kafanın şeyi zaten kırıldı kırılacaktı.
Git hemen vücuduna.
Alacağım alacağım. O piranalar mıydı onlar ya? Sürekli saldırdılar bana böyle. İnsana yapılmaz bu ya. Yürü. Ay kardeşim. Deli misiniz nesiniz siz ya? Bırakın Allah aşkına ya. Böyle oyun mu oynanır?
Arkadaşlar eğer bulamazsak ayı vatoz arayacağız ya da gergedan temleyeceğiz.
Gergedan. Vatos'tan ziyade gergedan temleriz abla.
Ama vatozla temlememiz lazım. En azından nasıl temlememiz gerekiyor, neler kullanacağız onları gösteririz. Çünkü vatozun biraz temi farklı. Kullanılan malzeme biraz farklı normale göre.
Evet.
O kimin evi?
Güvencin ya o da. Kimin olabilir? Yukarıya şey koymuş adam. <laughs> Kim koyabilir ki zaten? Kimin de burası? Bakalım.
Owner Revenge yazıyor yani kimin olduğu belli değil.
Personal owner olmadan önce yapmışlar muhtemelen.
Aynen öyle. Böyle nehirlere falan bakıyorum da.
Arkadaşlar şimdi biz biraz daha arayacağız. Eğer bulamazsak...
Bulamayacağız gibi abla ya.
O taşın yanındaki gergedan mı?
Gergedan bu. Gergedan da kibble olmadan çok uzun sürüyor.
Ne kibble istiyordu gergedan?
Böyle bir olayı var. Terror Bird.
Bizim de Terror Bird'ümüz yok. Terror Bird de zaten tame'lememiştik.
Temleyecektik de gerek yok dedik. Bir mantığı yok çünkü. Terror Bird'ler çok çirkin, lanet, pislik yaratıklar. Bir de Terror Bird'lerin şöyle bir özelliği varmış abla duyduğuma göre. Neydi onun adı? Şey yapamıyorsun. Temledikten sonra yumurta vermiyor. Yani vahşiyken alacaksın yumurtasını. O da bayağı sıkıntı. Allah Allah, sürekli kasıyor ya.
Buradan bir ilerle bakalım sola doğru.
Sola doğru derken böyle mi yani?
Ya böyle gölden ilerle. Gölden.
Şöyle şuralara falan bir çıkayım da bir. Vallahi ayı bulmak da zor. Her ayı ne işimize yarayacak? Pek bir işimize yarayacağını sanmıyorum.
Ayı ağırlık taşıyor. Hızlı bir hayvan olmasa da üzerindeki bütün ağırlıkları ona yükleyebiliyorsun. Öyle bir görev yani hamallık görevi yapıyor.
Evet, tamam da bu zamanda artık ayılar falan pek işimize yarayacağını sanmıyorum yani abla. Haksız mıyım?
Ya benim işime yarar ya.
Ne işine yarayacak be?
İşte taşıttırırım.
Quetzal var sende ya. <laughs>
Quetzal'ın da olmayacağı gitmeyeceği yerler oluyor yani.
Abla, Quetzal kuş sende. Ya bence hayır yine yarar canım, yaramamazlık değil de. Yani Quetzal belki de en son çıkarılması gereken hayvanken çok erken çıkarılmış. Ben şu an onu düşünüyorum. Quetzal çünkü hayatı çok kolaylaştırdığı için abla. Bundan sonraki hiçbir hayvan şey gelmiyor yani insan içinde. Ya zaten Quetzal'ım var diyor insan ya da artık Giga olsun. Giga oyunu o kadar çok kolaylaştırıyor ki artık insanın içinde böyle Rex falan yani. Temlemelik bir şey gelmiyor. Onun sebebi ne abla sence?
Neyin sebebi?
Rex falan neden temlemek istemiyoruz?
Buradaki şeyimize ne oldu o raptorumuza?
Nerede Oviraptor'umuz var?
Bak buradaki yok şu anda.
Allah Oviraptorların hepsini sen biliyorsun.
Kafesin içindeki ölmüş.
O oha kafesin içinden çıkmış da olabilir, ölmüş de olabilir.
İyi de kapısı kapalı.
Allah bilmiyorum. Ölmüştür o zaman. Ama yemekten dolayı öleceğini de sanmıyorum. Ya Oviraptorlar bug'a giriyor ya.
Nasıl bug'a giriyor?
Ya baksana yani daha önce de oldu ya böyle vakalar. Yemekten dolayı ölmez sanmam çünkü. Yani yemeklerini falan hiç eksik etmedik hayvanların abla. Çok fazla Oviraptorumuz olduğu için artık takmıyorum fazla da. Hangi Oviraptor?
Aynen bayağı bir şey yaptık yani.
Yüksek level olan mı, düşük level olan mı?
En sonlardan bir tanesi ya.
Ha, düşük level olan, yüksek level olan şey Rex'lerin tarafında olan ölmemiştir.
Şu an Oviraptorları bir amaç için kullanmıyoruz çünkü şey abla. Yani hayvanlarda bir şey de kullanmıyoruz bu arada farkındaysan. Yumurta da filan da almıyoruz pek.
Bir tanesi 97 level oldu.
İşte o Oviraptorumuz şey. Güzel Oviraptor. Ama ona da çok şey yani giga yumurtası filan yedirdik çok fazla. Düzgün çıksın diye. Evet arkadaşlar, şu an bir tane gergedan bayıltıyoruz.
Gergedan bayıltıyoruz. Ayı bulamadık maalesef.
Arayacağız ama daha bakacağız daha da. Ayı ya.
16 seviye arkadaşlar. Seviye 16. Zaten çok uzun sürdüğü için.
Tabii canım, bu bile 2 saatten fazla sürecek.
Bunun yumurtası ama işe yarıyor olabilir gelecek hayvanlarda.
Yumurta, gergedanın yumurtası olacağını sanmıyorum.
Aa, öldü mü?
Bayılmıştır ya.
Bayılmış.
Korkutma beni abla.
Uyuşukluğu hızlı düşüyor Gürhan.
Bakalım. Evet, çok narkotik yiyecek bu.
Narkotik de yok. Bakayım ben sağda solda var mı?
En kötü ihtimalle narkoberi vereceğiz.
Bakıyorum var mı, var mı?
Hava çok karardı ya. Şu an ölümüne karanlık yani. Hiçbir şey göremiyorum. Kilitlendi bu. Hareket etmiyor.
Bir saniye.
Lan.
Ben buna bakarken arkadaşlar Gürhan da ayı aramaya devam edecek.
Edeceğim de. Şu an kilitlenmiş durumda.
Tam bekle biraz.
Yok abla, tepki vermiyor.
Gürhan meyve bulur musun?
Ne?
Meyve.
Bulurum da. Bu ne ya? Öf, bir şey göremiyorum. Sinir oldum artık ya. Başlayacağım oyununa. Saçma sapan tepkiler veriyor. Orada, yukarı, burada şeyde abla, üst katta var. Başlayacağım şimdi senin gibi hayvanın da ben. Gel şöyle. Gerizekalı hayvan. Bak bak yine bak. Arkadaşlar hareket ettiremiyorum hayvanı. Öyle bir sıkıntı var. Meyve buldun mu abla?
Yok burada. Sen hep tohum koymuşsun.
Ablacığım üst katta dediğim orası değil. Onun da üstü. Gel buraya, yanıma gel.
En üst kat desene. Üst kat. Üst kat dediğin zaman bir üst kat olur.
Bana kelime oyunu yapma abla. <laughs> Evet.
Bitti mi işin? Atla asansöre gerek.
Bir saniye.
Hazır asansör yaptım yani, kullanalım yani abla.
Diyorsun.
Tabi. O kadar var galiba.
Çürük etleri falan alıyorum. Ya ben nasıl? Hı, tamam.
Ben kaldım. <laughs> Sen gittin, ben kaldım ya.
Boş ver, durdurma sakın ha.
Durdurmayacağım.
Benim kuşun evin içinde ne işi var?
Az önce koydum. Senin benim mi var? <laughs> Sen de. İşte senin kuşun diye daha çok güvenlik önlemi aldım.
Hayır, sonra oyuna bir giriyorum. Hayvanlar yok. Nerede bu hayvanlar? Öldü mü?
Ne zaman hayvanlar yok?
En son şeyi arıyorum.
Hep senin unuttuğun.
Ares'i arıyorum, tamam mı? Yok, bir türlü bulamıyorum.
Aa, sen de Ares dedi, ben iki sefer sordunuz bana. İkisinde de nerede olduğunu söyledim. İkinciyi niye soruyorsunuz? Unutkansınız siz de ya. Aa. Buralara ben şey yapmıştım aslında ama narkotik yapmıştım da. Ben o narkotiklerin çoğunu şeye bıraktım ya.
Neye bıraktın?
Yani şey Plesio'da yedik yani.
Neden Pilosya'da?
Hayır, Plesio'da yedik yani, Plesio'da. Şu an varmış birazcık narkotik yapmışım burada ben. Oo, hep bayağı yapmışım ya. Düşündüğümden çok daha fazla var. Bunu söyleyeyim.
İyi bari.
Burada hiç var mı narkotik? Buralarda yoktur. Narko birim de var diye hatırlıyorum birazcık. Bakalım bu sefer bu hayvanla Kuvvet'le gitmiyor Quest'te. Bunlardan biriyle gidecek mi bak merak ettim şimdi. Hrothgar gel buraya. Bunlarla gidiyor. Acaba bilmediğim yeni bir özellik geldi. Ben yanlışlıkla ona mı bastım? Quetzal'la.
Bilemiyorum.
Ay. Sen hayvanın içine meyveyi bıraktın mı abla?
Bıraktım.
Şu an teyim olmaya başlamış. Gördüğün gibi. Oo, sen de bırakmışsın zaten bayağı şey.
Evet, bıraktım. Sana güvenirsem hayvan uyanacak.
Tamam o zaman. Ama ben ne olur ne olmaz diye bu kadar çok narkotiği bu hayvanın içine bırakma riskini göze alamıyorum. Senin için narkotikleri Zehra'ya bırakıyorum.
Tamam.
Bıraktığım tam 928 tane narkotik var.
İyi bari. Daha diğer hayvanları temlemek için de yeter. Evet arkadaşlar, şimdi bu hayvan tame olurken Gürhan biraz daha ayı arasın.
Arayayım bakalım. Şeyle arayacağım ya. Quest'te aramayacağım. Quest yavaş kalıyor. Bulursam geri döner alırım. Değil mi abla? Daha mantıklı.
Sence? Gerçi sabah oluyor. Dur bakayım quest çalışıyor mu? <laughs> Bozulmuş diye çalışıyor mu? Dur bakayım.
Bozulmuştu diyor ya. Ya hata var oyunda, hata hata.
Vallahi çalışmıyor.
Düzelir yani. Yapacak bir şey yok.
Dolaşma enginleştir filan, emir takip ettir. Agresiflik durumunu değiştir filan. Toplamayla alakalı olduğuna kesinlikle inanmıyorum.
Neyle alakalı olduğuna inanmıyorsun?
Toplamayla alakalı olduğuna inanmıyorum. Allah Allah, bu hayvan da bug'a girdi arkadaşlar. Resmen az şu an oyun hayvan bug'a girdi ya. Sinirden şu an neler yapabilirim?
64 tane mejo yedim. Hala doymadım ya.
Ne açsın abla sen de ya. Açlığını yok et Mejo'ya. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi Gürhan yeniden yola çıktı. Bulduğu zaman yeniden sizlerle olacağız. Ayıyı bulmuş arkadaşlar Gürhan. Bakalım bir ayıya.
Pitreli ayıyı buldum. Bizim eski base'in oraya bıraktım Pitra'yı, üstündeki kıyafetleri filan. Hızlıca oradan yatakla doğdum. Kuğuyu aldım. Yatakla doğduktan sonra kuğu da düzeldi abla bu arada.
Hı.
Şimdi gidiyorum.
Bir tarafımızı da T ile çekseydin keşke.
T ile çekemem çünkü yataktan doğdum direkt.
Hı.
Hatta giderken bir iki tane kunduz şeyi filan buldum.
Bakayım bir ayıya.
Farm filan buldum.
Ayıya bir bakayım.
Ablacığım dur, şu an şimdi de almaya gidiyorum.
Ha, almaya gidiyorsun.
Tabii almaya gidiyorum. Şimdi biz hızlıca abla ben alayım geleyim, sen temin et.
Tamam.
Up here, we're free, bound only by frozen memory.
Evet arkadaşlar.
3 tane.
Yok onlar bazıları şey. Onlar domuzcuk. Burada bir tane var. Kocaman.
Wow.
Baksana şuna.
İşte karşınızda ayı.
<laughs> Şimdi bunu şey yapacağız abla.
Bir şey söyleyeceğim. 3 tane karnı yumurtası var.
3 tane mi karnı yumurtası var?
3 tane de olur.
3 tane yumurta mı? Onlar.
Hayır, kibble.
Kibble 3 tane.
Evet.
2 tane de karnı yumurtası mı var elimizde?
Aynen öyleydi.
Tamam ya şey destekli veririz hızlı olsun diye. Kaç level olduğuna bakmadım ben bu hayvanın ama ya.
Ya olsun, bir şey olmaz.
Yalnız bu bana vuruyor, haberin olsun. Havadayken vuruyor bu.
Rhino ne durumda? Gergedan.
Bakıyorum.
Şu an vuruyor bana. Dur bir saniye abla. İyi mi bu yeri?
İyi dur.
Staminam da az. Bana vurdun bu arada.
Hayvandan kan çıkıyor.
<laughs> Bana geldi ama şey oluyor öyle ya hep. Torporum yükseliyor.
Senin ayağının olduğu yerde, o yüzden mi acaba?
Yavaş yavaş vur.
Dur kafasına basayım.
Yavaş yavaş vur. Kafasına vurursan daha hızlı torporu yükseliyormuş. Bunları hep kaçırıyorum mesela. Oyun sende öyle gözükmüyor. Bende farklı gözüküyor. Bak yine kaçtı ıska.
Allah Allah. Ama acı çekiyor a diyor.
Bunu ben yedim. Ben acı çekiyorum. Bu da bana geldi.
Bir saniye. Hala sana mı geliyor?
Bir tane hariç hepsi ona. Bir tane gelmiş sadece ona da. Yine ıska. Biraz daha aşağı indireyim mi?
Kanlar içinde kalmış hayvan.
Ha burada. Arkadaşlar şu anda hayvanı getirdik. Ya ölecek ya kalacak artık. Öldü.
Of ya.
Allah'ım ya. Bir tanecik Dire Bear bulduk. O da şey oldu işte. Böyle oldu. Sağlık olsun abi. Ben bir tane daha arayayım o zaman.
Sinir oldum şu anda ya.
Level'ı da filan her şey güzeldi. Onun altı level'dı. Kolay kolay şey olurdu yani. Sağlık olsun ya. Ne olacak, önemli değil.
Nasıl bulacağız şimdi?
Evet arkadaşlar, ben gidip yeniden arayacağım. Bakalım.
Oyun. Abla bizim evin hemen yanında buldum.
Hadi ya.
Hemen yanında.
Demek ki burada oluyor.
O kadar ara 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 her yere git, bizim evin yanında bul. Gel komediye bak. Aşağı yukarı yarım saatten beri şey arıyoruz. Kaç level olduğunu bilmiyorum ama hemen vurmaya başladım. Başlayacağım sizin gibi domuzcuklara ya. Domuz kırmaları. Vurmayın lan. Yeter gari.
Bekliyorum.
Çok vuruyorlar ya. Canımın yarısı gitti vallahi. Harbi harbi gitti yani. Bak dur bakalım.
İntikamım acı olacak.
Kaç level?
52. 52 level.
Yapacak bir şey yok. Ayı bulmak zor.
Çok iyi yani 52 level bulmuş olman.
Bekleriz. Tabii canım. Tabii canım. Yani en kötü ihtimalle 100'e tamamlar yani. Zaten ayı fazla şeyimiz yok.
1, 2, 3, 4. Saniye sayıyorum da.
Evet tamam. Evet şu an şöyle göstereyim. Kıçını gösteriyorum. Vahşi erkek direbear.
Kanlar çıkmaya başladı gene. Bekleyeyim mi biraz?
Ya atmaya devam et. 4 saniyede bir ölürse ölür, ne diyeyim şimdi abla. Baksana çok garip bir ya bu hayvanda. Acaba kafasına mı atılması gerekiyor sadece?
Bekleyeyim mi biraz? Sana attım sanırım.
Evet. 4 değil de 10 saniyelik periyotlarla yapsana abla.
2, 3, 4,
Ya ölürse de canımız sağ olsun canım, ne olacak? Allah'ın hakkı üçtür deriz, bir daha ararız.
10.
Yalnız harbi harbi kanlar içinde kaldı ya.
10.
Biraz bekle.
Bekleyeyim mi biraz?
Çok kan içinde kaldı yani. Baksana bu ne böyle? Yani yine şey olmazsa şeyle mi yapsak diye düşünüyorum da. Silahla mı yapsak? Arkadakinin durumu nasıl?
9, 10.
Öldü ya. Uf. Vallahi billahi sinir oldum abla.
Niye ölüyor ya?
Bilmiyorum. Şeye baksana be abla, bizde şey var mı? Narkotik silah mermisi. Bakabilir misin?
Nasıl bir şey oluyor ki o?
Ya neydi onun adı ya? Dart.
Tüf tüf.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz. Aşağı yukarı bir yarım saat, bir saatten beri aradık, bulamadık ama. Ayı olayını burada son veriyorum. Başlarım ayısına. En baştan sevmemiştim zaten. Olmadı arkadaşlar. Hatta her şeyi hazırladık ya. Vallahi billahi yemin ediyorum sinir stres yaptı beni. Pes ediyoruz. O yüzden ayı olayı burada bitmiştir arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bay bay. Burada öleceğim yüksek ihtimal şimdi. Tamam. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.